Merhaba, T Y T Biyotik Biyoloji Kampı'nın on birinci günü ikinci ders saati ile karşınızdayım. Başlayalım. Arkadaşlar, bu videoda, bu derste ben size omurgalı hayvanları anlatacağım. Bir önceki dersimizin konusu omurgasız hayvanlardı. Başlayalım. Bir kere omurgalı hayvanları kendi arasında balıklar, amfibi, sürüngen, kuş ve memeliler olmak üzere beşe ayırıyoruz. Amfibi, eğer daha önce duymamış ya da çok karşılaşmadıysanız iki yaşayışlı demek. Yani yaşamının bir döneminde suda, bir döneminde karada yaşayabilen canlı grubu anlamına geliyor. Arkadaşlar, omurgalı hayvan, eğer bir canlıyı omurgalı olarak adlandırıyorsanız bu canlının belli özellikleri mutlaka göstermesi gerekiyor. Nedir bunlar? Bir kere eğer bir canlı omurgalıysa sırt kısmında içi boş bir sinir kanalı, yani sinir şeridi olmalı. Mesela omurgasız hayvanlarda böyle bir şey yok. İki, sinir şeridinin altında bağ dokudan yapılmış bir notokort, ki buna basit omurga taslağı adını veriyoruz ki bu omurgasızlarda yok. Yutak yarıkları, solungaç yarıkları bulunması gerekiyor. Hemen aklınıza gelebilir. Hocam biz insanlar olarak aslında omurgalıyız. Evet doğru, ama bizde solungaç yarığı arkadaşlar yaşamının herhangi bir döneminde bu solungaç yarıkları oluşuyor. Biz de anne karnındayken bu solungaç yarıkları oluşuyor. Daha sonra da kayboluyor ve bugünkü şeklimize kavuşuyoruz. Buna filogeninin tekrarı deniyor. Yani aslına bakılırsa evrimsel olarak canlılar atalarının yaşamış oldukları hayatı kısa süreliğine de olsa yaşamının bir döneminde çok kısa süreliğine yaşıyorlar ve daha sonra orijinal şekillerine kavuşuyorlar. Bizde de olduğu gibi. Vücudun arkasına doğru uzanan bir kuyruk olmalı. Hemen aklınıza geliyor ya hocam bizde kuyruk. Arkadaşlar unutmayın ki bu küçük kuyruk biz anne karnındayken bir taslak şeklinde oluşuyor, daha sonra kayboluyor. Onun için unutmuyorsun, bir canlının omurgalı sayılabilmesi için bir, iki, üç ve dört. Bu dört özelliği arkadaşlar göstermesi gerekiyor. Peki ne gibi genel özellikleri var? Daha sonra da bunların spesifik olarak balığı, amfibisi, sürüngeni, kuşu, memelisi tek tek anlatmış olacağım ben. Omurgalı hayvanlarda bu yapıların bazıları yaşam boyunca canlılarda bulunurken bazıları ise embriyonik dönemde ortaya çıkar ve sonradan farklı bir yapıya dönüşür. Bizde olduğu gibi. Dedim ya, biz anne karnındayken bizde geçici olarak solungaç yarıkları oluşuyor ve kayboluyor. Daha sonra o zaman biz solungaç yarıklarını, solungaçları yaşamımız boyunca gösteriyor muyuz? Hayır, ama balıklarda devam ediyor bu. Omurgalı hayvanların çoğunda embriyonik dönemde ortaya çıkan notokort daha sonra omurganın yapısına katılır. Yani biz daha embriyonik dönemdeyken notokorda sahipken bugünkü şeklimize, formumuza kavuştuğumuzda onun yerini kim alıyor? Omurga alıyor.
Yani sorularda notokord diye bir ifade gelirse bunun omurgalı bir canlı olduğunu lütfen unutmayın. Ayrıca embriyonik dönemde ortaya çıkan sinir şeridi ise omurilik ve beyin gibi merkezi sinir sistemi organlarına farklılaşır. Ve bizde olduğu gibi beynimiz mesela yine omurgamızın içinde uzanan omuriliğimiz. Omurilik omurga tarafından, beyin ise kafatası kemikleri tarafından ne yapar? Korunma altına alınmıştır. Başka ne gibi özellikler var peki omurgalı hayvanların? Omurgalı hayvanların tamamında iç iskelet bulunur. Dikkat ederseniz omurgasız hayvanlar çok çeşitliydi. Bazılarında iç iskelet, bazılarında dış iskelet bulunuyordu. Ama omurgalı dediğimi tamamında iç iskelet var. Bunu niçin üstüne basa basa söylüyorum? Şundan ötürü şu tarz sorularla karşılaşabilirsiniz. Tüm omurgalı hayvanlarda şu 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 özelliklerinden hangileri ortak olarak görülür? O zaman iç iskelet evet bulunur diyeceğiz. Omurgaların hayvanların çoğunda ergin dönemde İç iskelet kıkırdak ve kemikten yapılmıştır. Ancak bazı omurgalı hayvanlarda iç iskelet sadece kıkırdaktan meydana gelir. Mesela kıkırdaklı balıklar böyledir. Dolayısıyla unutmayın, bizim gibi canlılarda iç iskeletimiz hem kemik hem kıkırdaktan oluşuyor. Ama bazı balık türlerinde iskelette kemik bulunmuyor, sadece kıkırdak bulunuyor. Birkaç omurgasız hayvan grubunda eklem bacaklarda bulunan çizgili kaslar omurgalıların tamamında bulunur. Mesela çizgili kaslar çok hızlı hareket eden kaslardır. Bunlar eklem bacaklarda, yani omurgasızlarda eklem bacaklarda görülüyor ve ama bütün omurgalı hayvanlarda var bu. Bu çizgili kaslar sayesinde istemli hareket etme yetenekleri var. Kimlerin? Omurgalı hayvanların. Bazı omurgasız hayvanlarda da görebildiğimiz düz kaslar yine omurgalıların tamamında iç organların yapısı da bulunur ve istemsiz hareketten sorumludurlar. O zaman unutmuyoruz. Bütün omurgalı hayvanlarda hem çizgili hem de düz kaslar bulunmaktadır. Omurgalı hayvanların tamamında boşaltım organı böbreklerdir. Böbreklerle boşaltım gerçekleşir. Mesela az önce söyledim ya, ne tarz soru gelir? Bütün omurgalılarda hangi özellik? Aşağıdakilerden hangisi görülür ya da görülmez? O zaman bütün omurgalı hayvanlarda boşaltım, yani vücudun regülasyonu, yani vücudun homeostasisinde böbrekler rol oynar gibi bir ifade evet doğrudur diyeceğiz. Omurgalı hayvanların bazılarında solungaç, bazılarında deri, bazılarında da akciğer solunumu görülür. Mesela biz akciğer solunumu balıklarda ne görülüyor örneğin? İşte bildiğimiz gibi solungaç solunumu görülüyor. Ama kurbağaların mesela ergin formlarında deri solunumu da görülmekte. Omurgalı hayvanların tamamında kapalı kan dolaşımı vardır. Neydi kapalı dolaşım? Kan kalpten çıktıktan sonra damar sisteminin dışına çıkmıyordu. Damarların içinde dolaşıyordu. Buna kapalı dolaşım diyorduk. Tamamında kapalı dolaşım var bakın.
Yani atar damar ve toplar damarlar arasında kılcal kan damarları vardır ve kan damarın dışına çıkmaz. Bu bilgi son derece önemli. Omurgalı hayvanların vücutlarında bilateral yani ikili simetri. Bir insanın mesela vücudunun boydan boya geçmekte olan bir düzlemle iki parçaya bölündüğünü, iki simetrik parçaya bölündüğünü biliyoruz. Buna bilateral simetri deniyor. Omurgalı hayvanların tamamında al yuvarları hücreleri içerisinde solunum gazlarının taşınmasında rol oynayan hemoglobin pigmenti bulunur. Bundan ötürü kanları kırmızıdır. Asla unutmayın. Mesela omurgasız hayvanlarda kan bazılarında kırmızı ama bazılarında arkadaşlar bildiğimiz gibi mavi ya da yeşil renkte olabilmekte. Mesela bütün omurgalarda kan kırmızı. Bunun sebebi hepsinde al yuvar var ve al yuvarın içinde oksijen ve karbondioksitin taşınması da rol oynayan hemoglobin adını verdiğimiz pigment bulunuyor. Peki geldik önemli bir noktaya arkadaşlar. O da şu, özel bir bilgi bu, mutlaka bilin. Soğukkanlı sıcakkanlı hayvan deriz. Ya da ektoderm endoterm vücut ısılı ne deriz mesela? Canlı deriz arkadaşlar. Vücut sıcaklığı çevre sıcaklığına göre değişen hayvanlara değişken vücut ısılı hayvanlar diyoruz. Bu hayvanların vücut sıcaklığı büyük oranda dışsal enerji kaynaklarına, mesela güneş gibi bağlı olduğundan değişiklik gösterir. Bu canlılara biz ektoterm canlılar adını veriyoruz. Mesela omurgasızlar, balıklar, amfibi ve sürüngenler ektotermdir arkadaşlar. Peki endoterm nedir? Yani sıcak kanlı canlı diye tabir ettiğimiz günlük hayatta. Vücut sıcaklığı çevre sıcaklığına bağlı olarak değişmeyen, sabit kalan canlılara da biz sabit vücut ısılı canlılar adını veriyoruz. Bu canlılar vücut sıcaklığını sabit tutmak için gerekli ısıyı çoğunlukla kendi metabolizmalarıyla oluştururlar. Böyle canlılara biz endoterm canlılar adını veriyoruz. Endoterm yani iç vücut sıcaklığını sabit tutabilen kuş ve memeliler ise böyledir. Arkadaşlar unutmuyorsunuz. Hatta şöyle bir prensip vereyim ben size. Kuş ve memeliler haricindeki diğer bütün hayvanlar değişken vücut ısılı yani ektotermdirler. Ama kuşlar ve memeliler ise endotermdir. Mesela yandaki grafiğe bakalım arkadaşlar. Kaplan bu endoterm bir canlı. Bakın ortam sıcaklığı sıfır da olsa, on da olsa, yirmi de olsa, otuz da olsa, kırk da olsa gördüğünüz gibi çok ciddi bir değişiklik göstermiyor. Ama bir yılan düşünün ki bu bir sürüngen. Bir yılanda ise mesela ortam sıcaklığı sıfır olduğunda vücut sıcaklığı sıfıra yakın. Ortamın sıcaklığı arttıkça ne yapar peki? Artar. Mesela daha çok böyle kırsal kesimlerde yaşayan arkadaşlarımız iyi bilirler ki kış aylarında piyasada dolaşan yılan göremezsiniz. Neden? Çünkü kışın hava soğuk. Soğuk olduğu için örneğin sıfır santigrat derece. E, yılanın da vücut sıcaklığı kaç oluyor? Sıfıra yakın oluyor.
E sıfıra yakın bir sıcaklıkta yılanın enzimleri tabii ki çalışmayacak. Çalışmadığından ötürü de ne yapacaktır? Yatıp uyuyacaktır. Ne zamana kadar? Ortam sıcaklığı normale gelene kadar. O zaman unutmuyoruz arkadaşlar. Kuşlar ve memeliler sıcakkanlı, yani endoterm canlılardır. Diğerleri ise mesela balık olsun, amfibi olsun, sürüngen olsun ve omurgasız hayvanların tamamı ektoterm, yani değişken vücut ısılı hayvanlardır deriz. Arkadaşlar burada bir tablomuz var, çok önemli. Ben omurgalı hayvanları öyle uzun uzadıya her birini tek tek açmayacağım. Mesela balıkları, amfibi, sürüngen, kuş ve memelileri solunum, dolaşım, üreme, vücut örtüsü, boşaltım maddesi, bir de örnekleri üzerinden tablo üzerinden karşılaştırmış olacağım. Bu tablonun çıktısını lütfen masanızın karşısına bir yere asın. Çok işinize yarayacağını düşünüyorum. Mesela balıklar solunumu nedir? Solungaç solunumu yapar. Kalbin odacık sayısı bir kulakçık ile bir karıncıktan oluşur bunlarda. Kalp odacık. Mesela bizde kalp kaç odacıklıdır? dört. İki kulakçık, iki karıncık bulunuyor. Ama balıklarda bir kulakçık, bir karıncık bulunuyor. Üremesi nedir peki? Dış döllenme, dış gelişme yapıyor. Zaten suda yaşadığı için hayvanlar, yani erkek olan spermi dışarı bırakıyor. Yumurta da dışarıya çıkıyor. Şans eseri bunlar su ortamında dölleniyor ve su ortamında gelişerek yetişkin bir birey oluşturabiliyor. Vücutları pullarla kaplıdır. Boşaltım maddesi amonyaktır. Örnek olarak da mesela alabalık, hamsi gibi örnek verilebilir. Amfibi peki nedir arkadaşlar? Bunlarda hem akciğer hem deri solunumu görülüyor. Bunlarda kalbin odacık sayısı üçtür. İki kulakçık ile bir karıncıktan meydana geliyor kalpleri. Dikkat ederseniz omurgalı hayvanları da basitten gelişmişe doğru bir yol izleyerek anlatıyoruz. Balıkta kalbin odacık sayısı iki iken amfibilerde kaça çıkıyor? üçe çıkıyor mesela. Bunlarda dış döllenme, dış gelişme görülüyor. Onun için bunların üremeleri suya bağımlıdır. Vücut örtüsü ince nemli bir deri var. Sebebi ne? E deri solunumu yapıyor. Vücudunda pul gibi bir yapı olsaydı bu gaz alışverişi çok da kolay olmayacaktı. Boşaltım maddeleri üredir bunların. Örnek olarak da kurbağa, semender örnek verilebilir. Sürüngene gelince bunlarda solunum artık akciğerle yapılıyor. Vücutlarındaki kalbin odacık sayısı üçtür gördüğünüz gibi. İki kulakçık ve bir karıncıktan oluşuyor. Aynen amfibilerde olduğu gibi. Dikkat edin, önemli bir nokta. İç döllenme ama dış gelişme görülüyor. Yani bunlar çiftleşirler. Sperm ve yumurtanın birleşmesi olan döllenme olayı nerede gerçekleşiyor? Dişi bireyin vücudunda. Sonra dişi birey yumurtlar. Yumurta dışarıya çıkar, orada gelişme tamamlanır. Vücut örtüsü pul. Mesela bunlarda deri solunumu olmadığından ötürü vücutlarının öyle ince bir deriyle kaplı olmasına gerek yok. Boşaltım maddesi ürik asittir bunlar. Yılan ve kertenkele mesela örnek verilebilir. Kuşlara gelince yine akciğer solunumu yapıyor ama Kalbin odacık sayısı dikkat edin memelilerde olduğu gibi dörde çıkıyor. İç döllenme dış gelişme yaparlar. Yani yumurtayla çoğalırlar. Vücut örtüleri tüydür. Unutmayın lütfen. Boşaltım maddesi ürik asittir. Kartal ve serçe örnek verilebilir. Yani bildiğimiz kuşları kastediyorum. Memelilere gelince yine akciğer solunumu yapıyor. Kalbin odacık sayısı kuşlarda olduğu gibi dörttür. İki kulakçık ve iki karıncıktan oluşuyor. İç döllenme çoğunlukla iç gelişme yaparlar. Ama unutmayın ki bazı türlerde iç döllenme dış gelişme de var. Mesela ornitorenk'te olduğu gibi gagalı memeli olarak adlandırırız bunu. Vücut örtüsü olarak da kıl bulunur. Şu vücut örtülerini bulun. Yani bilin mutlaka, affedersiniz. Balık mesela pulla. Mesela amfibilerde ince nemli bir deri var. Sürüngen yine pullu. Kuşlarda tüy var, memelilerde de kıl var. Boşaltım maddesi olarak üre atarlar. Mesela insan ve kediyi örnek olarak verebiliriz. Arkadaşlar bu tablo son derece önemliydi. Şöyle altına birkaç tane yıldız koyayım. Bu videomuzun hemen altında bu konunun P D F'i var zaten. Burayı bulun, buranın çıktısını alın, masanızın karşısına şöyle bir iki hafta orada dursun eğer sınıflandırma konusunu çalışıyor iseniz. Böylece siz soru çözerken arada bir bakın, bir kopya çekin. Siz o kopyayı çektikçe zaten zihninize iyice kazınmış olacak buradaki bilgiler. Ve virüsler. Arkadaşlar bunu en sona aldık. Sebebi de şu. Virüsleri biz canlılar dünyasında herhangi bir aleme dahil etmiyoruz. Çünkü virüsler adeta cansızlar ile canlılar arasında bir geçiş formu olarak düşünülür. Nedir peki bunlar? Virüsler zorunlu hücre içi parazitlerdir. Zorunlu hücre içi. Yaşamak için bir hücrenin sitoplazmasına ihtiyaç duyuyor. Yani çoğalmak için canlı bir hücrenin içine girmeleri gerekir. Cansız ortamlarda kristalize olurlar. Mesela cansız bir ortamda bir kum tanesinden farkı yoktur bunların. Virüsün hücresel yapısı, enzim sistemleri ve metabolizmaları yoktur. Bu nedenle canlılar içinde sınıflandırılmazlar. Mesela şöyle bir soruyla karşılaşabilirsiniz. Virüsler şu, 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 şu özelliklerinden hangilerinden yoksun oldukları için canlılar dünyası içinde sınıflandırılmaz? E hücresel yapı göstermiyor ki. Hücre zarı yok, sitoplazması yok, organel vesaire ribozomu yok. Virüslerde tek çeşit nükleik asit bulunur. D N A taşıyanlara D N A virüsü, R N A taşıyanlara da R N A virüsü diyoruz. Mesela bütün canlılarda hem D N A hem R N A birlikte bulunduğu halde virüslerde ya D N A ya da R N A ikisinden biri bulunuyor yalnızca. Kalıtım materyalinin etrafında kapsit adı verilen protein bir kılıf bulunabildiği gibi bazılarında lipid, protein, karbohidratlardan yapılma viral bir zarf bulunur. Dikkat edersen hücre zarından bahsetmiyoruz, sitoplazmadan bahsetmiyoruz. Yok çünkü.
Solunum yapmıyor, fermantasyon yapmıyor, A T P üretip tüketmiyor. Virüsler konak hücreye özgüdürler. Yani her virüs canlı hücre içine girip çoğalamaz. Mesela diyelim ki bitkilerde hastalık yapan, bitkilere bulaşan bir virüs hayvanlara bulaştığında hastalık yapma yeteneği yok. Çünkü onlara özeldirler. Bazı virüsler bakterileri enfekte eder, yani onlara bulaşır. Bunlara bakteriyofaj adını veriyoruz. Mesela yanda bir bakteriyofajın şeklini görüyorsun arkadaşlar, maviyle gösterilen. Bazı virüsler bitkileri, bazıları ise hayvanları enfekte edebilir. Mesela bakteriye bulaşıp onda hastalık yapan, onda çoğalabilen bir virüs hayvana ya da insana bulaştığı zaman insanın ya da hayvanın vücudunda, hücresinde yaşama yeteneği gösteremez arkadaşlar. Peki virüsler nasıl çoğalıyor? Bölünerek mi? Hayır. Arkadaşlar bütün çoğalmalarda bölünme var. Böyle bir şey diyemeyiz. Çok son derece önemli bir bilgi bu. Peki nasıl çoğalıyor bunlar? Bakın yandaki şekil üzerinden anlatayım ben. Virüsler canlı hücreye girdikten sonra çoğalabiliyor. Bir kere net bu. Dış ortamda çoğalamıyor. Dış ortamda kristalize oluyor. Katılaşıyor adeta. Yani normal bir cansızdan farkı yok. En basiti dışarıdaki bir virüsün şu kalemden hiçbir farkı yok. Ama herhangi bir canlının hücresinin içine girdiğinde çoğalabiliyor. İlk aşama tutunma aşamasıdır arkadaşlar. Yandaki bire de bakalım. Bakın virüs geldi, bakteri hücresine tutundu. Sonra peki giriş, genetik materyalin hücreye aktarılması. Dikkat edersen virüse ait genetik materyal bakın iki numara şurası. Görüldüğü gibi hücrenin içine girmeye başlıyor. üç sentez. Hücre mekanizmasını kullanarak protein ve nükleik asit üretimi yapar. Bakın virüs hücrenin içine girdiğinde bakterinin D N A'sını devre dışı bırakıyor. Adeta ihtilal yapıyor. Yani ne yapıyor? Darbe yapıyor. Artık bu hücrenin kontrolü, bu bakterinin kontrolü kime geçmiş oldu? Virüsün D N A'sına geçiyor. Ve virüs hızlı bir şekilde ne yapıyor? Kendini replike ediyor. D N A'sı tabii ki. Sonra montaj. Sonra protein üretti. Sonra ne yaptı? Nükleik asitini üretti. Dörde bakıyorsun montajlama yapıyor. Ne yapıyor peki? Her protein kılıfın içine nükleik asitini yerleştiriyor. Protein ile genomu bir araya getiriyor ve birleştiriyor. Sonra beşe bakalım arkadaşlar. beş hücre parçalanır ki buna lizis deniyor ve virüsler çevreye yayılırlar. Gördüğünüz gibi o da altı numara. Mesela montaj burada tamamlandı. Daha sonra da ne yapmış oldu gördüğünüz gibi?
Hücre içeride oluşan bu yüksek basınca dayanamaz ve patlar. Böylece oluşan yeni virüsler etrafa yayılır. Böylece bir virüs ile başlayan serüven yüzlerce virüsün oluşmasıyla ne yapmış oldu? Sonuçlanmış oldu. Bu basamakları bilmenizde fayda var. Şöyle bir soruyla karşılaşabilirsiniz. Virüslerin çoğalması sırasında meydana gelen buradaki beş olayı karışık verebilir. Sıralaması nasıl olmalı şeklinde bir soru gelebilir. Aklınızda bulunsun. Evet dostlar, bir dersimizin daha sonuna geldik. Ben şimdi size ödevinizi vereyim. Biyotik biyoloji, tabii ki T Y T biyoloji. Soru bankasında sayfa yüz otuz üç ile yüz kırk sekiz arasındaki sekiz testi çözebilirsiniz. Şunu diyebilirsiniz, hocam bu derste neden test sayısı daha fazla? Konu bitiyor. Bizim her bir soru bankasındaki her bir konunun arkasında ünite değerlendirme testleri var. Onlar da işin içine girmiş oluyor. Dolayısıyla toplamda sekiz test var gördüğünüz gibi. Bunları mutlaka çözün. Çözemediklerinizi videosunu izleyerek, ki kitabımızın bütün soruları çözümlüdür arkadaşlar. İzleyerek lütfen dağarcığınızı genişletin, konunuzu iyice pekiştirin. Evet dostlar, aynı zamanda bu konuyla beraber dokuzuncu sınıfın konuları da bitmiş oldu. Yani gördüğünüz gibi kampa benimle beraber başlamış olsaydınız bugün dokuzuncu sınıfın konuları bitmiş olacaktı. on ikinci günümüzde onuncu sınıfın konularına geçmiş olacağım. Evet, yeni bir ders, yeni bir video, yeni bir etüt saatinde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.